Merhaba arkadaşlar. Devletin 10 Nisan akşamı saat 22'de daha önceden belki aldığı ama uygulamaya koyduğu karar zamanlama açısından yanlıştı. Karar olarak da çok doğru. Belki de bu uzun süreli sürecek olan bir sokağa çıkma yasağının ön provası niteliğinde. Şu an ben İzmit'teyim. Sokaklar gerçekten yasağa uyulan bir hal içerisinde. Bomboş. Yanımda bir petrol istasyonu var. Oradan geçiyorum ve petrol istasyonu şu an aktif durumda. Söylenildiği gibi unlu mamuller satan yerler, ekmek fırınları, eczacılar ve sağlık sektöründe üretim yapan fabrikalar, atölyeler açık olacak bu süre içerisinde. Ben de bu durumu gözetlemeye, gözlemlemeye ve size aktarmaya gönüllü oldum. Bir taraftan da sokak çocuklarımızı beslemeye.
Öyle savunmasız bir zamandı bulduğunda beni. Sen başlattın, boyun eğdim, kabullendim seni. Bu sözlerim sitem değil ama yazık değil mi bana? Çok yalnızdım, kaybolmuştum, sığındım işte sana. Kaygılarım yeniden uyanıyor, bu duygular beni ürkütüyor. Yeniden yaşamak mı gerekiyor? Yine acılar, yine korkular, yine aşk. Evinde kal, evinde kal, düşlerin yetmez ki bana. Evinde kal, evinde kal, çok geç rastladım sana. Evinde kal, evinde kal, düşlerin yetmez ki bana. Evinde kal, evinde kal, çok geç rastladım sana.